Genç Türkiye Zirvesi'nde aranızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Bu zirvenin gerçekleşmesinde emeği olan başta başkanımız olmak üzere, organizasyon komitesi başkanımız olmak üzere, Yıldız Teknik Üniversitesi rektörümüze, İstanbul Sanayi Odası başkanımıza ve emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm sponsorlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu yıl ikincisi düzenlenen Genç Türkiye Zirvesi gerçekten Türkiye'nin 2023 hedefleri için çok ama çok önemli. Değerli rektörümüzün 2023 yılına kadar bu zirvenin devam ettirileceğini ifade etmesi, bunu öğrenmiş olmaktan dolayı gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Zira bugün artık Türkiye dümeni kırık bir gemi değil. 2023 hedefleri olan ve bu hedeflere emin adımlarla yürüyen, bu hedefler doğrultusunda ne yapması gerektiğini bilen, bu hedefleri hayata geçirmek için gece gündüz tüm kurum ve kuruluşlarıyla çalışan bir ülke.